Neyi kutluyoruz?
Doğum günü pastası.
Kimin doğum günü bugün?
Benim.
3 yaşındaki Nurhayat'la teyzesinin bu diyaloğu yürekleri ısıttı. TRT Haber ekibi de küçük kıza doğum günü sürprizi yaptı.
<laughs> Öbürünü de, öbürünü de. O iyi ki doğdun Nurum.
Sönmüyor.
Ne yazıyor? Bu senin doğum günün yazıyor.
Doğum günü.
Kutlu olsun.
Son.
Nur.
Ömer.
Ama Nur Hayat yazmıyor.
Sevdik biz seni.
Sen Nur musun? Nur Hayat mısın?
Evet.
Burası Hatay Samandağ. Sağaltıcı ailesi afetin ardından evlerinin yakınındaki çadır kente yerleşti. Nurhayat'ın pasta istediği videoda depremin ikinci günü çekildi.
Doğum günü pastası.
Hayatta istediği en büyük şey buydu. Yani her yıl bunu karşılamak istiyor. Büyük bir sevinçle, büyük bir umutla, büyük bir heyecanla. Hatta bazen kuzenleri geliyor, onların doğum günü. Ben kendisine diyorum ki bugün senin doğum günün.
Nurhayat doğum günü kutlamayı ve özellikle de yaş pastayı çok seviyor.
Şimdi sen en çok hangi meyveyi seviyordun?
Çileği.
Sevdin mi pastayı? Üstünde bir tane çilek var.
Evet bak. Ben de seviyorum.
Doğum günün mü senin?
Evet.
Aile küçük kızlarının videosunun bu kadar ilgi görmesini beklemiyordu.
Dayısı paylaşayım dedi. Bir anda da işte bir sürü televizyon yazdı, bir sürü televizyon aradı. Biz hiçbirini kabul etmedik açıkçası. Çünkü yani TRT'ye sonsuz güveniyoruz. Yani devletimiz sonuçta, değil mi? Onun için sizi kabul ettik ve başımızın üstünde yeriniz var. Oo, bakalım daha nasıl keseceksin? Oo.
Güzel kestin. Tamam. Şimdi bir dilim alalım.
Maşallah benim nuruma.
Bir dilim alıp yiyelim.
Hı hı. Önce bir dilim alıp yiyelim mi?
Önce çileği yedirelim mi? Çok seviyorum dedi.
Oo, evet, çilek yiyecek Nur. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Bize çok büyük bir mutluluk verdiniz. Demin de söylediğim gibi askerlerimiz 24 saat yerde. Helikopterin sesini duyuyorsunuz. 24 saat gökte. Allah devletimizden razı olsun.
Kırmızı balık gölde. Kıvrılık.